İzmir Santa Maria Kilisesi'nde Paskalya öncesinde Kutsal Yağların Takdisi töreni yapıldı. İzmir Başepiskoposu Monsenyör Martin Kmetec vaazında kutsal yağların anlamını ve kullanımını anlattı.
İzmir Santa Maria Kilisesi'nde Kutsal Yağların Takdisi İzmir Başepiskoposu Monsenyör Martin Kmetec tarafından yönetilirken, İzmir Diyosezi'nin rahipleri Selçuk Meryem Ana Evi'nden ve Antalya'dan geldiler. İzmir Anglikan Kilisesi rahibi James Buxton da ayine eşlik ettiler. Peygamber Yeşaya'nın kitabından sözler ve Vahiy kitabından sözler okunduktan sonra Diyakon Nikola Aziz Luka İncil'inden sözler okudu. Monsenyör Martin verdiği vaazında kutsal yağların anlamını ve kullanımını açıkladı. Monsenyör Martin, Başepiskoposluk bölgesindeki rahiplik varlığı, Allah'ın hükümdarlığı için yapılan her fedakarlık ve kiliseye hizmetleri için her birisine teşekkür etti. Vaazdan sonra rahiplik yeminlerinin yenilenmesi yapıldı. Rahipler, Başepiskopos tarafından sorulan sorulara tek tek evet istiyorum diyerek kabul ettiler. Ardından Monsenyör Martin, 3 rahip aracılığıyla getirilen kutsal yağları ilk olarak hasta yağını, sonra katekümen yağını ve en son krizma yağını kutsadı. Latince ve Türkçe söylenen ilahiler ayine renk kattı.